Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sade. Bugünkü açılımımız farklı bir açılım olacak. Sadece size yönelik arkadaşlar, neye ihtiyacım var açılıma? Aslında bu açılımı neden yapıyorum? Şu sebeple yapıyorum arkadaşlar. Hani bu süreçte kafamız karışık olabiliyor. Neye ihtiyacımız olduğunun farkında olamayabiliyoruz. Asıl ihtiyaçlarımızı göz ardı edebiliyoruz. Bu açılımda gerçekten neye ihtiyacınız var? Yani bu hayatta şu anda veya önümüzdeki süreçlerde neye ihtiyacınız vardı? Asıl neye ihtiyacınız vardı? Siz ne yaptınız? Şimdi e, bunun açılımını yapacağım arkadaşlar. Ben bunları görmek istiyorum. Burada buna niyet edeceğim. Ve e, sizin destelerden bir tanesini seçmenizi istiyorum. Gerçekten neye ihtiyacınız var? Ve ikinci destemizi kenara koyup birinci destemizden başlamak istiyorum. Birinci desteği seçenler için. Diyormuş huzura. <laughs> Neye ihtiyacınız var? Hmm. Adalete mi ihtiyacınız var? Büyük bir değişime bence. Artık artık elinizin kolunuzun bağını çözmeye, dinlenmeye ihtiyacınız var. Bir dakika bakalım. Bence de bakın dinlenmeye dedim. Dinlenme ve yenilenmeye ihtiyacınız var bence. Biraz da sevgiye. Çok net verdi arkadaşlar. Çok net verdi. En başta şunu söylemek istiyorum. Evli olanlar için sabra ihtiyacınız var. Bilhassa şöyle diyeyim. Aslında çok net verdi ya. Arkadaşlar biraz geçmişi kapatmaya ihtiyacınız var. Zihninizi durdurmaya ihtiyacınız var. Kalbinizi dinlemeye ihtiyacınız var. Çok net verdi. Geçmişi bitirmeye ihtiyacınız var. Şimdi ölüm kartı düzen değişikliğidir arkadaşlar. Düzen değişikliğine ihtiyacınız var. Geçmişin yıkılmasına ihtiyacınız var aslında en çok. Sizi gerçekten seveni görmeye veya hissetmeye ihtiyacınız var diyebilirim. Şimdi şöyle diyeyim arkadaşlar. Çok sabrettiğiniz konularda belki gereksizce bir sabır ediyorsunuz. Artık bu konuları bitirmeye ihtiyacınız var. Yani ya evlilik için çok sabrettiniz ya evlilik isteği için çok sabrettiniz.
Ya da şöyle diyeyim, mutlu bir ilişki için çok sabrettiniz. Mutlu bir aile için çok sabrettiniz. Ama sizin bu düzeni değiştirmeye ihtiyacınız var en çok. Artık geçmiş konuları kapatmaya, yeniliklere açılmaya ihtiyacınız var. Öfkenizi, zihin çalıştırmayı bırakıp kalp enerjisi yaymaya ihtiyacınız var. Yani ee, bu destede gördüğüm kadarıyla geçmişe takılınmış, geçmiş bir türlü bitirilememiş, içinizdeki öfke geçmek bilmiyor. Bunu dengelemeye ihtiyacınız var. Kalp enerjinizi, dördüncü çakranızı açmaya ihtiyacınız var en çok. Zihin çalıştırmaya değil, ben bu sıkışmış enerjiden nasıl kurtulacağım demeye değil de biraz da zihni bırakıp duygusal hissetmeye, yani akışa bırakmaya, duygularınızla hareket etmeye veyahut da artık kalp enerjinizi aç, açmaya ihtiyacınız var ama bunu yeniliklere açmaya ihtiyacınız var. Geçmişi birazcık da bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Geçmişi düşünmekten vazgeçmeniz gerekiyor. Öfke, kin, nefret gibi duygularda artık hani adalet istiyorum, adalet istiyorum demek yerine zaten adalet bir gün gelecek. Yani bir şekilde adalete ihtiyacınız var ama bu bir şekilde gelecek ama bu konuda artık hani bir kenar, bu konuyu bir kenara bırakıp artık hani önünüzü görmeye ihtiyacınız var. Yani yapmanız gereken bu. İhtiyacınız olan gerçek de bu. Siz ise tam tersini yapıyor gibisiniz. Kurtarılmayı bekleyen bir prenses gibisiniz biraz. Yani öyle görünüyor, baksanıza. Kurtarılmayı bekleyen bir prenses. Gitgelleriniz çok fazla. Sevgiye ihtiyacınız var ama sizin ilk önce de hani geçmişi kapatıp yeni bir e, düzene geçmeye ihtiyacınız var. Yeni bir düzen. Sizin için en güzeli olacak. Aslında olması gereken bu. E, hayatınıza bu yeni düzeni getirmek, getirmemekte çok ısrarcı görüyorum sizi. Değişimi kabullenmiyorsunuz. Değişimi kabullenmeye ihtiyacınız var arkadaşlar. İçinizde öfke, haksızlık gibi duyguların artık dengelenmesine ihtiyacınız var. Birazcık daha içinizdeki çocuğu sevmeye ihtiyacınız var arkadaşlar.
Birinci desteği seçenlerin ihtiyacı olan şeyler bunlar arkadaşlar. Yani ben bu açılımı neden yaptım bilmiyorum ama birden içime geldi. Hani yapayım dedim. Kısa bir açılım olacak. Sadece gördüklerimi söylerim dedim, söyleyeyim dedim ve gördüklerimde şu var. Adalete ihtiyacınız var ama adaletten önce sizin artık içinizdeki öfkeyi bir kenara bırakıp kendinizi dinlemeye ihtiyacınız var. Kalp enerjisi çalıştırıp geçmişi bırakmaya ihtiyacınız var. Kurtarılmayı bekleyen bir prenses gibi davranmayı bırakıp artık el kolu bağlı modundan çıkıp harekete geçmeye ihtiyacınız var. Kendiniz için. Bunlar arkadaşlar sizin ihtiyacınız olanlar ama siz tam tersini yapıyor olabilirsiniz tabii. Değişim, değişim, değişim diyor kartlar. Değişime ihtiyacınız var. Bitirmeye ihtiyacınız var ama sanırım öfkeniz veya bana yapılan haksızlıklar deyip orada kalıyorsunuz. Bakalım ikinci desteği seçenlerin neye ihtiyacı var? Tatile ihtiyacınız var. <laughs> Bakın gene denge çıktı. Daha önceki açılımda olduğu gibi ama burada güzel. Çok güzel. Hmm. Çok güzel. Evet, harika, harika, harika. Bu desteği seçenler için artık ihtimalleri değerlendirmek zorundasınız. Yani ihtiyacınız olan şey ihtimalleri değerlendirmek. En çok ihtiyacınız olan şey ihtimalleri değerlendirmek. Yani komşu olasılıklar arkadaşlar. Çok kapalısınız bu ihtimallere. Yani etrafınızda belki bir sürü ihtimal varken siz tek bir şeye adapte etmiş olabilirsiniz kendinizi. O yüzden gözlerinizi açıp etrafa bakmaya ihtiyacınız var. Yani etrafınızda yeni bir aşk, yeni bir iş, yeni başlayacak olan şeyler olabilir. Lakin siz bunları görmüyor da olabilirsiniz. Buna ihtiyacınız var. Gözlerinizi açın.
Komşu olasılıklara karşı, yani ihtimallere karşı sert olmayın. Yani size bir teklif sunulur. Bunu başka bir şey bekliyorum diyerek onu kabul etmemezlik yapmayın. İhtiyacınız olan şeylerden biri bu. Bir de araba kartı biraz seyahat, biraz uzaklaşmaya, kendinizi dinlemeye birazcık ihtiyacınız var. Onu söyleyebilirim. Biraz hava almaya ihtiyacınız var ve en önemlisi ciddi adımlar, yani ciddi bir sürecin başlat, başlatmaya ihtiyacınız var. Yani emin adımlarla bir yolda ilerlemelisiniz. Yani artık net bir karar vermelisiniz. İhtimaller, ihtimalleri değerlendirip istediğiniz bir yolda net bir kararla çıkmalısınız. Eliniz kolunuz bağlı hissediyorsunuz. Çünkü burada değişimi kabul etmiyorsunuz. Yani ihtimalleri kabul etmiyorsunuz. En önemlisi bu arkadaşlar. İhtimallere gözü kapalı, eli kolu bağlı davranıyorsunuz. O yüzden ihtimallere ihtiyacınız var sizin. Yani e, A yolu, B yolu, C yolu vardır. Siz A yolundan inatla, ısrarla gitmeye çalışıyorsunuzdur. Hayır. B yolunu denemeye ihtiyacınız var. Kısacası artık hayatınızda değişim yapmaya, değişim yaparak dengelenmeye ihtiyacınız var. Siz ısrarla sanırım bu ihtimalleri göz önünde bulundurmak istemiyorsunuz. Kendi bildiğinizin, yani burnunun dikine gitmek denir ya, birazcık da burnunun dikine gitmeye çabalıyorsunuz. Ama burada durum o değil arkadaşlar. Durum bambaşka. Durum artık hayatınızı değiştirmeniz gerektiğiyle ilgili. Bilhassa ihtimaller üzerine gitmelisiniz. İhtimalleri denemelisiniz. Artık tek bir ihtimale kendinizi açmamalısınız. Farklı ihtimaller de olmalı hayatınızda. Ve ciddi adımlar, somut adımlara ihtiyacınız var. Ciddi bir sürece ihtiyacınız var sizin. Bu yüzden e, dengelenip, dengelenip e, yola çıkmalısınız. Yani harekete geçmelisiniz. Yavaş da olsa, ağır da olsa emin adımlarla bir harekete geçmelisiniz. Projeye ihtiya- ihtiyacınız var sizin. Yani hayata tutunmak gibi bir projeye ihtiyacınız var. Projelerinizi gerçekleştirmeye ihtiyacınız var. Ama bunu yaparken şu ihtimalleri göz ardı ediyor olabilirsiniz. Yani başka ihtimalleri göz ardı ediyor olabilirsiniz. Dik kafalık yapmamaya ihtiyacınız var. En basiti. Yani burada artık esnek, esnek olmaya ihtiyacınız var. İkinci desteği seçenlerde en çok ihtiyaç duydukları şey esnek olmak. Esnek olabilmelisiniz. Çok keskin olmamalısınız. Önünüze gelen fırsatlarla ilgili veyahut da e, olan olaylarla ilgili çok e, keskin olup da e, kendi bildiğinizi okumamalısınız. Burada ihtiyacınız olan şey bir tane ihtimali değerlendirip yola çıkmak, zihninizdeki projeleri gerçekleştirebilmek ve e, Yani size sunulan fırsatları benim işime yaramıyor veyahut da benim istediğim değil deyip göz ardı etmemelisiniz arkadaşlar. Burada dengelenip en iyi şekilde neyi nasıl değerlendirebilirim? Buna ihtiyacınız var. O yüzden arkadaşlar fazla dik kafalı olmayın diyorum size. Bu desteği seçenler nedense çok dik kafalı tipler geldi bana. Dediğim dedik, çaldığım düdük diyebilirsiniz ama bir seçenek, yani burada esnek, esnek yani esnek denenme, denenmemişi denemiş, dene, denemelisiniz. Yani söyleyemedim ama denenmemişi denemek gibi bir şey. Esnek olmalısınız. Farklı projelere, farklı fikirlere, farklı aşklara, farklı işlere gözünüzü açmalısınız, denemelisiniz, girmelisiniz. Biraz riske ihtiyacınız var sizin. Ee, ben bilirim, ben yaparım, ben ederim değil. Yani bunları zaten yapıyorsunuz ama çok aşırı derece dik kafalı olmamalısınız diye düşünüyorum. Buna ihtiyacınız var. Arkadaşlar gözünüzü ihtimallere, olasılıklara kapatmayın. Biraz gözünüzü açın diyorum ve ikinci destemi de bitiriyorum. Kısa bir açılım oldu ama ben bilmiyorum faydalı olabilecek mi diye bu açılımı çektim. Umarım size bir faydası olur arkadaşlar. Bu şekildeydi. Benden özel danışmanlık almak isteyenler altta mail veya Instagram hesaplarımdan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.